Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimin kahyalarına hoş geldiniz. Ben Yasemin, keyfinizin kahyalarından. Merhaba Yasemin Hanım, ben Tolga Erman. Merhaba Tolga Beyler. Dostlar bugün rüyaları konuşacağız. Ama rüyaların böyle bilimsel ve mekanik tarafına çok fazla girmektense biraz daha e, böyle dedikodu saat <laughs> <altı> falan. <laughs> Günlük. Yok efendim rüyalardan nasıl yararlanabiliriz? Rüya rüyada mı kalır? Rüya burası mıdır, orası mı rüyadır? <laughs> Hangi, hangi gerçeklikte yaşıyoruz gibi konuları konuşacağız. Aynen öyle mesela. Ama tabii baklafalı bakartada da getirmeden hani böyle biraz da Aynen. ayağını bir bir yere dayandırırız. <laughs> Bu bölümden sonra bize rüyalarınızı iletin size yorumlayacağız o rüyaları. Tabii tabii salı perşembede onu yapalım hiç çıkamayalım <laughs> stüdyodan. Valla e, Yasemin şöyle başlayayım. Bir kere rüyadan önce şuna gelelim. Uyku. Yani. Tın tın tı tıs. Şimdi düşün yaşıyorum diyorsun. Kendini bilerek yaşadığın zamana geçirdiğim vakit diyorsun. Sonra bir gün bir yerde uyuyorsun. Fark etmez ayakta, yatakta, koltukta atıyorum kafan iyi, kafan dağınık hiç fark etmez ve bir anda makine kapanıyor. Ve makine tekrar çalışmaya başladığında ilk olarak saate bakıyorsun. Diyorsun ki o arada ne oldu? Diyorsun ki evet hayata geri döndüm. Şimdi bu bir bakış açısı. Bu kimin bakış açısı? Hayatın içinde olan bizim bakış açısı. Yani ben yaşıyorum, aynı zamanda da uyuyorum diyoruz. Şimdi rüyalar da aslında bu uykunun bir parçası. Rüya kelimesi aslında düş kelimesiyle kardeştir. Hı hı. Düş durmak demek. Tamam mı? Yani aslına bakarsan sen düş kurduğunda, rüya gördüğünde duruyorsun. Ama neyi durduruyorsun? Şimdi zaten bugün hani çok bilimsel girmeyeceğiz dememizin sebebi de o atıyorum teta dalgaları, delta dalgaları işte uykuya olan ihtiyacımız, REM uykusu vesaire. Bunlar ayrı. Bunlara biraz gireceğiz ama bu işin pratiği dışında bu niye var? Hani hep diyoruz ya evren yüzde yüz verimle çalışıyor. Gereksiz olan hiçbir şey var olmuyor vesaire. Peki sana bir şey sorayım. Ya biz aslında rüyadan uyanıyorsak uykuya daldığımızda? Ben şöyle bir şey duymuştum. Bebeklerin çok fazla uyumasının ve yaşlandıkça daha az uyumamızın sebebi aslında bebek o diğer taraftan koparılırken bu dünyaya adapte olmakta zorlandığı için daha çok uykuda kalmayı tercih ediyor. Çünkü aslında diğer tarafla bağlantıda olduğu için uykuda. Yaşlı olan da o kadar bu dünyaya adapte olmuş oluyor ki buradan gitmek istemediği için bu dünyada uyanık kalıyor daha fazla diye duymuştum. Doğru. Yani aynı şey gibi değil mi? Hani farz et ailenle çocukken bir yere taşındın. Eski arkadaşların orada kalmış. Sen yenileri <laughs> adapte olana kadar her gün <laughs> telefonla arıyorsun gibi bir durum var. Bu dediğin büyük anlamda doğru. Bu dediğin büyük anlamda doğru. Sadece bir tek ufak bir ekleme yapacağım. İkisini paralelde yaşıyorsun zaten. Eyvallah. İnsan iki alem arasında gidip gelen bir varlık benim inancıma göre. Uzun ince bir yoldayız. Aynen. Geceleri <laughs> uyuduğu zaman ee, ve hatırlasa da hatırlamasa da rüya gördüğü zaman aslında hem burada hem değil yani insan ee, nasıl söyleyeyim sana tarot kartlarında da hatta bunu anlatım vardı ben böyle deyince de hep böyle falcı bacı gibi oluyor ama bir ayağı karaya basan bir ayağı suya basan melek olarak tasvir edilir karaya basan ayağı dünya hayatı suya basan ayağı işte batini hayatı yani göremediğin, gözle göremediğin, algıladığın dünyaya olan bağlantısıdır insanın. Ve insan aslında her sabah yeni bir kendisi olarak uyanır. Şöyle diyelim bak yaklaşık olarak biliyor muydun ömrümüzün 6, saat, 6 yılını rüya görerek geçiriyoruz. Ve gecede ortalama 6 rüya görüyoruz. Bu sürede sen hatırlasan da hatırlamasan da otomatik olarak bu geçirdiğin sürede senin bilincin devrede değil. Hangi evet. bilincin? Dünyevi bilincinde Bilinç dediğin. altında evet. Yani biz aslında bilincimizi koruyabilip rüya anına gidebilsek e, yemin ediyorum sana ışınlanmış zannedersin kendini. Hani bambaşka bir dünyanın içinde sen olarak var olabilirsin. Fakat bunu yapamadığın için oradayken ne aldığını ve oraya ne verdiğini bilmiyorsun. Yani rüya bir nevi aslına bakarsan senin bu oyundan uyandığın anlar. Aynı bir bebeğin dediğin gibi başta döndüğü gibi uyandığın yer neresi uyandığın yer senin biraz daha bir üst benliğin diyebiliriz tamam mı yani senin bu dünya oyununda oynayan halin var ya onun kendisine uyanıyorsun ben bunu hep şeye benzetirim kullandık hatta onda çok playstation oynuyor diyelim biri elinde gamepad televizyonu açmış ateş idolar tak tuk tak. içeriden ses geliyor kemal yemeğe gel diye tamam mı <laughs> kemal gamepad'i koyuyor içeri gidiyor İçeri gittiğin an işte senin artık bu dünyadan çıktın rüyada olduğun an çünkü sen oyunu bırakıp gidiyorsun. Oyunu pause ediyorsun. Oyunu donduruyorsun. Sonra oyunun tekrar başına oturduğun zaman uyanıyorsun. Hatta bununla ilgili çok değişik teoriler vardır. Denir ki eğer yapay zeka belli bir noktaya gelirse ve insanların tüm duyularını uyarabilen bir kıyafet, elbise, ortam yaratılabilirse insan bir gün içine girdiği simülasyonları fark edemeyecek kadar gerçek yaşarsa simülasyonda mı olduğunu yoksa hayatın içinde mi olup olmadığını bilemez. Vav. Wow. Düşünsene sen bir dünya yaratıyorsun. O dünyada o simülasyona giriyorsun. O simülasyon içindeyken de başka bir yeni bir dünya yaratıp o orada bir dünya yaratabiliyor. Yani iç içe bebekler gibi düşün matruşka bebekler gibi. Kendi gerçekliğini kendin yaratıyorsun. Gerçekleşmiş Aynen. hali. Yani sen şu an aslında birinin bilgisayarındaki bir simülasyon olabilirsin. Bu simülasyonu da sen yazmış olabilirsin. Hatta birinin simülasyonun içindeki simülasyonda bile olabilirsin. Şimdi bu işin çok o tarafına gireceğim evet, ama de. <laughs> uçmayalım oraları. Beyleri yakmayalım. Şimdi rüyanın biraz açıkçası bize dokunan taraflarını konuşalım. Şimdi insan aslına bakarsan rüya gördüğünü anlasa da anlamasa da rüyanın içine girdiği zaman bu iletişimi sağlamış oluyor. Şimdi biz buna normalde bilinçaltımız diyoruz. Yani bizim... Etkilendiğini fark etmediğimiz fakat etkilenen, bize hükmettiğini fark etmediğimiz ama hükmeden, bildiğini fark etmediğimiz ama bilen tarafımız. Ve bilinçaltı bilincin kendisinden çok daha derindedir ve çok evet. daha büyüktür. Yani sen bugün siyah bir perdeye küçücük bir delik açsan o delik senin bilincinse kalan perdenin tamamı senin bilinçaltındır. Ve her şey senin bilinçaltınla konuştuğu için hayatındaki bazı hareketlerine kendin bile anlam veremezsin. Sebeplerini bile bilemezsin. İşte bu yüzden e, rüya aslında bilinçaltının bir nevi bilincin önüne çıktığı anlardan biridir. Biz bilinçaltı dememizin sebebi bilinci en üste koyuyor olmamız. Yani bize en yakın tarafa. Fakat bilinçaltı değil. Aslında bir nevi bilinçaltı üst bilince dönüşüyor. Rüya anında ve senin bilincine bazı bilgiler aktarıyor. Aynı Windows güncellemesi gibi. Bu güncellemeler hepimize geliyor. Bunlar neyle geliyor? Hem senin taleplerinle geliyor. Hem gerektiği için geliyor. Hem de senin üstünde kendinle ilgili çalıştığın şeyleri düzeltmek için geliyor. Hatta buna çok güzel bir laf vardı. İstiyareye yatmak derler. Eskiden özellikle çok yapılırmış. Bir konuda cevap arıyorsan, kendin için doğru olanı bilmek istiyorsan. işte namazını kılar mısın? Yatsıda ve onun üstüne işte belli ritüellerini yapar mısın? Ve kıbleye doğru uykuya yatar mısın? Hı, hı Amaç burada şeymiş. Rüyada bana bunun cevabı gelsin. Eee... Şimdi günümüzde insanlar çok fazla rüya görmeyebiliyorlar ya da çok fazla hatırlanamayabiliyor. Bu işte alınan antidepresan haplarıyla, Doğru. alkolle, e, sigara ile, sigarayla, migarayla yani bir, şey, bir, takım şeyler kullandığın zaman... O kadar bilinçaltını bastırıyor ki uykular tamamen gidiyor ve yavaş yavaş o zaman şunu fark edebiliyorsun. Onlardan özgürleşmeye başladığın zamanları bırakıp arındığın daha sağlıklı bir hayata geçtiğin zaman rüyaların daha canlanmaya başlıyor tekrardan. Tabii. Çünkü sen müdahale ediyorsun. Bak beyin bir anten gibidir. Çünkü aslında sistem bizim rüya görmemizi de istemiyor zaten. <laughs> ya <Ne? gülüyor> yani şöyle sistem o kadarıyla ilgilenmiyor. Fakat antidepresanı aldığın zaman seni şartlandırılman kolaylaşıyor. Yani sen aslında kendi içinden gelen heves, kendi içinden gelen içgörü vesaire bunlara biraz daha kapanıyorsun. Çünkü beyin bir antendir. Şimdi sen diyelim eski antenli televizyonları hatırlar mısın hı hı. bilmiyorum. Farz et sen paşalar gibi oturmuşsun TRT1 seyrediyorsun. O zaman da bir tek TRT vardı. Çıktı biri çatıya çat diye antenin yönünü değiştirdi. Ne oldu? Görüntü karıncalandı tamam mı? Karıncalanan görüntüyü düzeltmek için anteni tekrar doğru yere çevirmen lazım. Beynin bir anten olduğunu düşünürsen antidepresan, aşırı stres, uykusuzluk, çünkü kasların dinlenmesine 1-2 saat yetiyor fakat geri kalan sürede hem beynin kendini organize etmesi hem de bu dediğim bağlantının kurulması için gereken sürede parazitli yayın alırsan sen işlevsiz hale gelmeye başlıyorsun. Senin beyin fonksiyonların değil zayıflayan şey. Mesela senin iç görün iç güdün sezgilerin mesela bunlar ciddi şekilde etkileniyor rüya eksikliği yaşadığın zaman. <laughs> Çünkü sen ana merkeze, ana server'a bağlanmak zorundasın. Yani bunu bir internete kabloyla bağlanmak gibi düşün ve bu süreçte bunu yaşıyorsun. Antidepresanlar dediğin gibi özellikle rüya kalitesini çok bozar. Rüya kalitesini bozmak dediğim mesela kabusa çok sebep olur. Yetersiz rüyaya çok sebep olur. Ondan sonra rüyaların mesela aşırı hatırlanması da senin iyi rüya görmediğini gösterir bu arada. Öyle mi? Evet. Çünkü teta dalgasında olursan teta dalgası. Önemli bilgi. Mesela Hakikaten fena bir <laughs> düşündüm şimdi. Çünkü İşe normalde yararlı. çok iyi vivid görenler rüyalarına övünürler e, çok polisiye ve çok hani her şey hatırlıyorum diye. Demek ki o çok iyi bir şey değil. Orada biraz kıracağım o konuyu. Şimdi mesela sen buradan Ankara'ya arabayla gidiyorsun diyelim. Ve diyorum ki ben sana Bolu'dan sonrasını hatırlıyor musun? Sen diyorsun ki yo hatırlamıyorum. İşte sen orada teta dalgaları devreye giriyor. Yani sen 5 dakika önce ne yaptığını bilmiyorsun bir halin var ya uyanıkken. Hı -hı. O halinin çok benzeri, bu aynı zamanda meditasyon da olur. Bunun çok benzeri teta dalgalarının yoğun olduğu e, uyku fazında gerçekleşiyor. Ve sen teta'daysan rüyalarını yarı hatırlayabilir haldesin. Çünkü yarı bilinçli bir haldir o. Fakat delta'ya düştüysen delta senin gerçek derin uyku halindir. Gerçek derin uyku halinde rüyayı hatırlamazsın ama yaşarsın. Hatırlamıyor olman senin oraya indiğini ve orada uzun kaldığını gösterir. Dolayısıyla meditasyonda ya da uzun süre araba kullanıp ya da bir şeyi tekrarlarken veya dediğin gibi uykuda rüyaları hatırlayacak durumda teta'da kalmak bir nevi sana belli bir kontrol bıraksa da olayın kalitesini aşağıya çeker. Rüya için konuşuyorum. Fakat burada şöyle de bir şey var. Rüyalar sadece bizim uyku kalitemizle ilgili değildir. Hatırlaman gereken rüyalar vardır. Şimdi Tabii. Bütün hayat ve bütün Okültist yapı, ezoterik yapı, hepsi seninle sembolizmle konuşur. Rüyalar da seninle sembolik konuşur. Şimdi hocam orada da şunu açmak istiyorum. Bu rüya yorumlamalar, hmm. internete girersin Yunus görmek ne demektir falan falan. Yani bunlar bu kadar kağıt üzerinde olduğu <laughs> kadar herkes de anlamı öyle Hayır. değil ya. Bunlar çok hassas konular aslında. Onun için bence buraya da çok dikkat etmek lazım. Senin kendi alfaben vardır. Evet. Sana yazılan şey evet. senin alfabenle yazılır. Ya hatta rüyalarda tekrar olur aslında o rüyaları gizlice yani sen takip etsen yazsan buna kafayı yorsan bayağı sana bir şey anlatıyordur ve orada bir tekrar vardır ve aslında önemli mesajlar geliyordur sana ama onu internetten baktığın bir şeyle yorumlayamazsın yani senin sıkı sıkı kendini takip ederek yazarak rüyalar üzerine çalışarak çıkartman gereken şifrelerdir onlar. Onun içinde kaybolabilirsin de ama. Yani eğer çok fazla kafayı takarsan aslında ne neydi diye fazla da karıştırabilirsin. Bak bu dediğini yapmış biri var. 1910'lu yıllarda yaşayan bir Hollandalı bilim adamı. Kendi rüyalarını çok ciddi takip etmiş ve zaten 1913 yılında mı ne lucid dreaming'i o bulmuş. Hmm. Yani kendin kendi rüya gördüğünü fark ettiğin rüyadır lucid dreaming. Tamam mı? Hani sen bir an kendin dersin ne oluyor ateş ediyorlar, arabalar uçuyor ya da işte aa ben kanatlandım kuş olmuşum dersin ama ben kavramı hala orada olduğu için rüya görüyor olduğunu fark etmek hatta bunu bir miktar yönetebilmek fazı o adam tarafından keşfedilmiş adını şu an hatırlamıyorum Hollandalı bir bilim adamı. Ve lucid dreaming aslında insanların ulaşmaya çalıştığı bir şey. Yani çok gerçekçi olan rüya değil mi? Gerçekçiliğin ötesinde. Sen evet. orada olduğunun farkındasın. Evet evet evet. ben yani de geçen gün yaşadım. Sen resmen sağa dönmek istiyorum deyip sağa dönebiliyorsun. Yaşadın evet, mı öyle bir şey? Geç, geçen gün yaşadım daha. Ne yaşadın? Yani ne yaşadığımı anlatamayacağım. <gülüyor> <gülüyor> Ama e, şunu söyleyeceğim. Şöyle bir şey gerçek <laughs> olabilir hmm. mi? Ben ne zaman gece uyansam, su içsem... Tuvaletimi yaptıktan sonra tekrar yattığım zaman inanılmaz rüyalar görüyorum. Bunun bununla bir alakası var mı? Var. Su iç, iç içini yap, geri yat, rüya görüyorsun ya. Çünkü yerden. sen metabolizmayı harekete geçiriyorsun su içerek, tamam mı? Ve orada aslına bakarsan delta'ya inemiyorsun, işte teta'da kalıyorsun. Teta senin zaten rüyanı kontrol edebilmen için ihtiyacın olan beyin dalgası. Aha. Yani rüyamı hatırlıyorum. Ha, derine inemiyorsun o derine kadar. Derine inemiyorsun. Eyvallah. Derine inmek şu, derinde kaybolmak aslında. Tamam mı? Şimdi beyin bir anten dedim ya sana. Hem kendi içinde kurguları var, hem de aldığı dışarıdan aldığı bilgi var dedim ya sana. Daha farklı bir boyuttan. Bu bilgiye şahit olacak kadar uyanıksın. Öyle söyleyeyim sana. Ve bu hal mesela meditasyondadır. Orada olduğunu fark edersin. Ama o an bir şey düşünmüyor olursun. Aradığın hal odur ya. Evet. Bu aslında sana otomatik olarak uykuda belli bir fazda geliyor. Ve lucid dreaming'i kontrol edip istediği bilgileri çekmeye çalışanlar mı ararsın? Uf. Kendi macerasını yaşamaya çalışanlar mı ararsın? Mesela bunun için özen meditasyonlar eğitimlere girenler var. Ama özetle şunu hatırlamak gerekiyor. Hiçbir şey yapmasan da hayatta ve rüyada hatırladığın her şey bir işe yaramak için seninle kalır. Evet. Yani sen eğer bir rüyada bir anı bir kareyi yıllardır unutmuyorsan bir gün onun karşılığı olan durumu yaşayacaksındır ve o gün anlayacaksındır o rüyanın aslında neyi çağrıştırdığını. O bir nevi... Birebir o sahneyi yaşaman gerekmiyor ama o, sana o sahneyi anımsatacak olan bir şeydir. O. Aynen. Yani şöyle söyleyeyim sana. Akaşik kayıtlar denilen kayıtlar vardır inanışta ve geçmişte gelecekte bizim zaman çizgimizde. Ve bugün olabilecek tüm olasılıkları barındıran bir kütüphane gibi düşün bunu. Sen bir nevi oraya ulaşıp kendinin başka bir ihtimalini veya mevcut ihtimalinin başka bir zamandaki halini seyredebilirsin. Ama bunu sembollerle seyredebilirsin dedin ya Yunus balığı gibi. Ama orada senin alfaben olduğu için o Yunus balığı sana bugün olmasa bile yarın bir şey ifade edecektir. Fakat Yunus balığı herkese aynı şeyi ifade etmeyecektir. Evet. Bu aslında şöyle söyleyeyim. sadece Aslında yani şunu yapmak daha mantıklı. Rüyaları da yazın diyorlar ya bir yandan Değil da hatırlıyorsan evet. eğer. Ben uyandığım zaman bazen ses kaydı alıyorum yazmakla uğraşamayacağım için sonra yazıyor döküyorum. Yani yun, orada mesela şu daha mantıklı. Yunus balığı acaba ne demekmişti internetten bakıp zihni beslemek yerine bana ne hissettirdi bu rüya diye onu yazmak mesela daha mı çok işime yarar? Hatırladığın görüntüyü ve o anki uyanırkenki hissini hatırlaman yeter. Hisse. eyvallah. Şimdi şöyle bir şey var. Hayatta kaçırılan hiçbir şey yoktur, tamam mı? Hayatta kaçırılabilen her şeyi insan icat etmiştir. Yani sen o rüyadan bir şey çıkarsan da çıkarmasan da gayet düzgün yaşayabilirsin ama bu tarafa doğru bakarsan orada da kendinle ilgili bir bilgi bulursun. Orada en önemli olan şu, rüya bize aslında sadece etten kemikten ibaret olmadığımızı ispatlayan bir şeydir. Ve o kadar da kolay kolay harcanmaması gereken bir şeydir. Yani az uyumaya razıyım, çok işim var, işte antidepresan içiyorum, rüyalarım kötüleşsin, sorun değil gibi kelimeler kullandığın zaman hayatının çok etkileyen fakat etkilediğini fark etmediğin bir kısmından feragat etmiş oluyorsun. Sen bugün düşündüğünde senin bilincinin altını besleyen, bilinçaltını besleyen ve senin sebebini bilmediğin şeylerin kütüphanesi olan bir yerin kaynağını koparmış oluyorsun. O yüzden düzgün uyku, huzur içinde uyumak, huzur içinde uyanmak, mesela çok yemeden uyumak, mide ve diğer fonksiyonların yavaşlamasını beklemek çok önemli. O zaman sen bir nevi bir kahine dönüşüyorsun. Hatta şey Delphi kahini vardır bak biraz da ondan bahsedelim. Eskiden antik Yunan'da Delphi tapınağında kahinler yaşıyor. Ve bu kahinler işte dönem dönem değişiyorlar. Fakat bunların bazıları çok önemli kişiler bunlar da hep kadın. Ve krallar bile mesela kendilerinin savaşı kazanıp kazanmayacağını veya savaşta yenilip yenilmeyeceğini öğrenmek için bu kahinlere altınlar, servetler vesaire gönderiyorlar. Kahinlerin umurunda değil. Onlar sadece gördüklerini söylüyorlar. Ve bu görür halde durmak için kendilerini sürekli tetada tutuyorlar. Yani bir nevi sürekli yarı rüya halinde beyninle bir yere bağlı olduğunu düşün. Ve sonra şey fark ediliyor bu Delphi Tapınağı'nın olduğu yerde toprağın altından çıkan halüsinasyona sebep olan ve seni böyle hafif uyur halde tutan bazı gazlar olduğu ...ve bu kehanetlerin yapıldığı odayın, odanın hep bu gazla dolu olduğu ortaya çıkıyor. E çok çıkıyor. iyi. <laughs> Kafan iyi yani anladın mı? Evet. O iyi kafayla sen gidip... ...işte sen bu savaşı alacaksın... ...işte Tabii. yok Likya Kralı falan diye konuşuluyor sürekli olarak. Dolayısıyla bu zaten çok uzun süredir birinen ve kullanılan bir kanal. Bunu kendin için kullanmak için sağlıklı bir uyku rutini tutturursan... ...ve rüyalarını senin dediğin gibi... En azından kategorize etmeye, sana ne hissettirdiğini not almaya çalışırsan, bir süre sonra farkında bir insansan, onları neye denk geldiğini görürsün. Mesela biz hep şey diye dolaşıyoruz orada, farkındalık, farkındalık, farkındalık. İşte o an orada ol, önemli olan anda olmaktır, mindfulness falan. Eğer rüyanda anda olabilsen, gerçekte ne olduğunu görürsün. Of. İşte rüyada anda olabilmek demek, insanın ne olduğunu anlayabilmek demek. Çünkü senin PlayStation'ın başından kalktığın an o ve öyle enteresan teoriler var ki mesela bizim şu an bir çocuğun bilgisayarındaki simülasyon bile olabileceğimize dair tamam mı? Çünkü hayat o kadar kuralları net tanımlanmış bir şey ki bu kuralların da her boyutta büyükte ve küçükte işlediğini düşünürsen bir gün belki insanoğlu da kendi yarattığı bir bilgisayar simülasyonunda kendi hayatını tartışan, rüya gören küçük bilgisayar programları yaratabilir. Vardı öyle, Mario oyunu. Bütün oyunu oynadık, sezonları bitirdik, bütün canavarları hmm. yendik. En sonunda bir baktık, hepsi rüyaymış. <laughs> Onun gibi bir şey işte. Aynen. O zaman gel şöyle toparlayalım. Hmm. Arkadaşlar, rüya görmemiz, hatırlamamız sorun değildir. Rüya görebiliyor olmamız, kendimizi rüya görecek kadar temiz yatağa bırakmamız ve buna kıymet vermemiz, hatırladıklarımızı aklımıza not etmemiz önemlidir. Belki bir de uyumadan önce rüya görmek istediğine bir niyet edebilirsin. Olabilir. Daha doğrusu cevabını istediğin soruya odaklan. Hı hı. İşte istiyare dediğim o. Yani sen ona yattığın zaman senin bir nevi yukarıya talebin olsun bu. Sadece güncellenmekle yetinme. Aynı zamanda taleplerini al. Soru sor. Net Gönder. Bu. Tabii. Cevabını al ki sen de hayatına o şekilde devam et. Çünkü neyi öğrendiğini bilmediğin bir hayat bu. Sen bir anda bunun cevabını alıp iki gün sonra kendini o konuda başka bir şey yapıyor bulabilirsin ve dersin ki... Bu fikir benim nereden aklıma geldi? Hı hı. Bu rüya anları işte senin ana sisteme bağlandığın anlardır. Bunu kaçırmamak lazım. Bir de en önemlisi şu e, rüyaları engelleyecek zorlu hayatlar yaşarken veya kimyasallar kullanırken vesaire mümkün olduğu kadar bunu minimumda tutmaya çalışalım. Çünkü insanın uykudan daha çok rüya görmeye ihtiyacı var. Uf. O kanaldan koptuğun zaman içine hapsolduğun bu dünya senin yayılabildiğin ve var olabildiğin dünyanın yanında çok küçük. Duydunuz. Hadi bakalım. <laughs> Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. İyi rüyalar, hoşçakalın.